Su. Hayat için en önemli unsur. İnsan organizmasının yarıdan fazla büyük bir kısmı sudur. Bu sebeple bir insan günlük iki buçuk üç litre su tüketmelidir.
It could contain harmful microorganisms.
Bu oranın önemli bir kısmını içeceklerden, bir kısmını yiyeceklerden ve kalan kısmını da vücutta yakılan gıdalardan temin ederiz. Suyu vücudumuz protein yakımında, böbrek faaliyetlerinde, beyin ve organların çalışmasında kullanır. Bu açıdan su hayati öneme sahiptir. Peki susuzluk durumunda karşılaşacağımız sorunları hiç düşündünüz mü? Hareket yetersizliği, soluk almada güçlük, yutkunma güçlüğü, dil şişmesi ve konuşma zorluğu, iştahsızlık, kan değerlerinde düşme, görme, duyma zorlukları, rektal ısıda artma, deri kızarması, yorgunluk, hafıza kaybı, böbreklerin iflası, kalp çarpıntısı, kan yoğunluğunda artış, kılcal damarlarda dolaşım durması, beyin ölümü ve ölüm. Su içmek sağlıktır. Peki içtiğiniz su ne kadar sağlıklıdır?
我 哋經常都會聽人講，要健康呢，就要飲多 啲水。
Bol su içmek kanserden, kronik hastalıklardan korur. Cildinizi güzelleştirir. Sağlıklı çalışmasını sağlar. Ancak içtiğiniz su sağlıklı değilse size yarardan çok zarar getirir. Dünya Sağlık Örgütü raporlarına göre kalitesiz su ölümcül hastalıklara neden olan on etken arasında sigara ve alkolden sonra altıncı sıradadır. Peki, arıtılmamış musluk suyuna ne kadar güvenebiliriz? Musluk suları az miktarda klorla desteklenir. Klor ve suyun reaksiyonuysa kloroform isimli son derece tehlikeli ve kanserojen bir maddeyi oluşturuyor ki yetkililer en çok bu konunun zararına dikkat çekiyorlar. Hayatı boyunca elli ton su içen bir insanın maruz kalacağı etki tüm çıplaklığıyla ortadadır. Şebeke suları eski borulardan pas, ağır metaller ve pek çok tortuyu evinize yeraltı faktörlerinden etkilenerek beraberinde getirebilir. Kaynatma yöntemi de insan için pek faydalı bir yöntem değil. Çünkü iki yüz elli derece sıcaklıkta bile yaşayabilen virüs, bakteriler üzerinde kaynatmanın hiçbir etkisi bulunmuyor. Damacana sularının depolama şartları ve damacananın yapısı ise çok daha önemli sağlık sorunlarını beraberinde getirebilir. yirmiden fazla kullanıldığı için mikroorganizmalara yuva teşkil eden, ozonla doldurulan damacanalar ve pet şişeler günlük hayatımızın en önemli tehlikelerinden. Bunlara ödenen paralarsa cabası.
Güneş altında günlerce bekletilen damacana suları ve pet şişeler sağlıklı su adına tüketime sunuluyor. Yine bazı damacana şişelerinin kendi özel yapısındaki bisfenol A ise ayrı bir tehdit unsuru. Biraz da piyasada ters ozmoz yöntemiyle su arıtan cihazların dezavantajları ve tüketiciyi ikna etmek için kullanılan satış hilelerine dikkat çekelim. Reverse osmosis orijinal adıyla suyu arıtan sistemler, gerek fiziki yapıları ve gerekse teknik yapıları itibariyle kelimenin tam anlamıyla ciddi sorunları bünyelerinde taşımaktadır.
Birinci adım. Şebeke suyuna bağlantı Önce düzenekli beş litre civarında olan ön ve sudaki kaba kirleri yani
Arıtma tekniği açısından suyun önemli minerallerini tutan ve insanın ihtiyacı olanları içme suyuna bırakmayan ters ozmoz sistemli arıtmalar, saf su değerlerindeki suyu içime sunmaktadır. Bu sebeple sular mineralce fakir kalmaktadır. Analiz cihazlarıyla söz konusu bu arıtmalardan geçen suların değerlerinin düşük rakamlarla tüketiciye bir üstünlük gibi gösterilmesi ise ayrı bir tehlike. Analiz cihazlarının tuz ve minerallere duyarlı elektrotları bu değerlerle karşılaştıklarında aktif hale geçmekte ve bunları suyun içinde yakmaktadır. Bu ise suyun renginin oksitlenme sonucu bulanmasına ve kötü bir renk almasına yol açmaktadır. Oysa suyun renginin bulanmasına yol açan unsurun faydalı tuz ve minerallerin elektrik akımı tesiriyle yakılması sonucu oluştuğu gerçeği gözlerden kaçırılmamalıdır. Sudaki mineral ve tuzların zenginliğinden ve faydalarından bahsetmeden bu değerlerin düşüklüğü üzerinden yapılan tanıtımlar son derece tehlikeli ve yanıltıcıdır. Ayrıca ters ozmoz yöntemiyle su arıtan cihazlarda filtre değişimi pratik olmadığı gibi, birkaç ayda bir her filtre değişiminde filtre artı servis ücretinin ödeme zorunluluğu tüketici açısından ayrı bir maliyet ve sorundur. İnsan metabolizmasının ihtiyacı olan değerler, arıtma sistemlerinde temelde korunmalı ve insana sunulmalıdır. Bu sebeple söz konusu mineral ve tuzları en iyi değerlerde koruyan ve filtre eden eSpring bu yönüyle de piyasada önemli bir açığı kapatan tek cihaz konumundadır. Yine sıfır su israfıyla suyu filtre eden eSpring, ters ozmoz sistemlerinin yüzde seksen yüzde doksanlara varan su israfı yanında önemli bir bütçenin de cebinizde kalmasını sağlıyor. eSpring'de gerçek anlamda ve ihtiyaç değerlerinde filtrelenen su, damacana ve kaynak sularıyla karşılaştırıldığında kalite ve tat bakımından daha kaliteli ve daha yumuşaktır. Ayrıca sudaki çözünmüş zararlı yabancı maddeler değerleri çok düşüktür. eSpring içme suyu yüksek oksijen oranı ise tazeliğinin en önemli işaretidir. eSpring'in tezgah üstü modelinin yanında tezgah altı modülü de önemli bir ihtiyacı karşılamaktadır. Mutfakta yer sorunu yaşayan ancak bu sistemi arzulayan tüketicilerimiz için düşünülen tezgah altı modülü kullanıcılara birçok avantajı da beraberinde sunuyor. Sağlıklı suya istenildiğinde ulaşmak mümkün değil mi? Çözüm nedir? Çözüm evinizde. Çözüm elinizde. Çözüm eSpring'de.
Daha temiz, daha duru, daha kaliteli ve tadı daha iyi olan bir su için suyu eSpring'den için. Yüksek performanslı, benzersiz ve ileri teknoloji ürünü bir arıtma cihazı eSpring. eSpring, su arıtıcısını böylesine benzersiz yapan, mevcut en iyi su arıtma teknolojilerini bünyesinde barındırması, karbon filtre ve ultraviyole ışık teknolojisinin aynı cihazda birleştirilmiş olması ve elektronik paneliyle izlemeye imkan vermesi ve akıllı çip teknolojisi gibi üstün özellikleridir. Bu özelliklerinin yanında eSpring, uluslararası alanda kabul görmüş olan N S F A, N S I kırk iki, elli üç ve elli beş gibi önemli sertifikasyonlara da sahiptir. Ve dünya çapındaki iki bin iki yüz üyeli bir organizasyon olan W Q A Su Kalite Ödülü ve Altın Mühür sahibi bir üründür. eSpring, damacana sulara ödenen paralar dikkate alındığında kendini kısa sürede amorti eder ve kısa bir süre sonra
We'll perform each demonstration using this test unit with a clear outer shell.
eSpring Water Treatment System.
ücretsiz içme suyu tüketmeye başlamış olursunuz. Sabit gider olarak gözden çıkardığınız damacana su parası ise düzenli olarak cebinizde kalır. Şimdi eSpring'in ürün detaylarını kısaca inceleyelim. bir. Karbon filtre teknolojisi. yirmi yılı bulan bir Ar-Ge desteğiyle üretilen ve total anlamda beş bin litre suda yüz kırktan fazla kirletici maddeyi arıtıp yararlı mineralleri tutan bu filtre, sonlanma durumuna karşı ikaz göstergelidir.
Any chances.
eSpring su arıtma sisteminin içindeki aktif preslenmiş karbon blok,
one hundred forty health effects and chemicals.
啟動 U V 燈，U V 燈所 產生嘅紫外線就 會 消除 細菌啦。
klor tadını ve kokusunu, kurşun, civa, petrol katkısı ve yüz kırktan fazla zararlı maddeyi etkin bir şekilde azaltır. Berraklığı artırır.
And pure.
Amerika Birleşik Devletleri patentli karbon blok filtremiz, bir insan saç teli çapından üç yüz kat küçük olan parçacıkları dahi yakalar. Buna karşın kalsiyum, magnezyum ve diş çürümelerini önleyen fluorid gibi iyi besin öğeleri ve faydalı pek çok mineral karbon filtreyle bağ kurmaz.
碳分子通常 會 聚埋一齊，所以 都會聚 喺活性 炭濾芯上面，啲水自然達到過濾嘅效果啦。
Doğrudan filtreden geçerek suya karışırlar.
然後呢，就要飲多啲水。咁點樣嘅水？
iki. Ultraviyole ışık teknolojisi. eSpring su arıtma sistemi karbona ilave olarak barındırdığı ultraviyole sistemi sayesinde ev içi su arıtma sistemlerini bir basamak ileri taşımış ve bu sistemdeki ultraviyole ampulü seksen milijül bölü santimetre kare düzeyinde ultraviyole ışığı üretir.
Disinfectants are water soluble or mix completely with water, so you can't.
Böylece sudaki mikroorganizmalar, bakteri ve virüsler yok edilebilmektedir.
So don't take any chances.
Musluk açıldığında ampulü aktif hale geçiren bir sensör bulunmaktadır.
Chemicals like pesticides and disinfectants.
Ampul sürekli açık kalmadığından enerji israfına neden olmaz ve bekleyen su ısıtılmaz. Böylece su daima soğuk akar.
Kartuş değişimi basittir ve pratiktir. Buysa sistemin ömrünü ve kullanıcı kaynaklı hasarları en alt seviyelere çeker. üç. Akıllı çip teknolojisi. eSpring'teki akıllı çipler ultraviyole lambası ve filtre ömrünün kaydını tutar ve L E D ekran kartuşun ne zaman değiştirilmesi gerektiğini sesli olarak ekranda bildirir. Böylelikle sistemin faydalarını sonuna kadar yaşarsınız.
System. Give
Monitör yeni bir kartuş takıldığında otomatik olarak sıfırlanır. O kadar gelişmiştir ki takılan kartuş ömrünü otomatik olarak okur ve kartuşun yeni, yarı kullanılmış veya tamamen kullanılmış olup olmadığını bildirir. İnsan hayatında bu kadar önemli bir yere sahip içme suyu konusunda derhal bir karar verin ve sağlıklı hayata merhaba deyin. Kendinizi ve ailenizi daha temiz, daha duru, daha iyi tadı olan, huzurlu içilebilecek bir içme suyuna kavuşturun.
and your life. Spring Water Treatment System. And be rest assured it does not just look clean, but it is really free from contaminants.
Dünyanın en iyi içme suyunu uzaklarda aramayın. Çünkü o evinizde.